Şimdi burada Milli Eğitim'e ait bir alan. Kaç metrekare olduğunu bilmiyoruz. Belli değil. Alanın Milli Eğitim'e mi ait yoksa vatandaşın malı mı olduğunu onu da bilmiyoruz. Her ne kadar ortaokul alanı eğitim alanıysa da şahsa ait bir yer de olabilir. Şahıs burada bir özel okul veya özel eğitim kurumu yapmak da isteyebilir. Bu konuda da bilgimiz yok. Bu ama yani gündeme bakıyorum.
İmar Komisyonu Başkanımız cevap versin bunlara. Evet.
Gündemde yok başkanım. Şimdi burada bir emsal değişikliği olmuyor. Ancak kat artırımı D13 18.50'ye çıkartılıyor ve çekme mesafeleri 5-10 metreden 5 metreye düşürülüyor. Şimdi arkadaşlarıma ben istirham ediyorum. Bütün meclis üyelerine. Allah rızası için gidin, Mezre Ortaokulu'nun yerinde yapılan binayı bir görün. Orada biz çok mücadele ettik geçen sene. Çekme mesafesi daraltıldı. Orada bir beton yığını meydana geldi. Bahçesi yok. Öğrencilerin çıkıp gezecekleri, dinlenecekleri yer yok. Öğrencilerin sohbet edecekleri yer yok. Okuldan çıkar çıkmaz caddeye çıkıyorlar. Okulla cadde arası 5 metre olunca okuldan çıkan çocuk direkt caddeye çıkıyor. Trafiğe çıkıyor diye. Şimdi plan yapımcı arkadaşlar niye buraya 10 metre çekme mesafesi bırakmış? 10 metrelik bir mesafede talebeler, öğrenciler çıksınlar, hava alsınlar, sohbet etsinler, gezsinler. Dersten çıktıktan sonra veya teneffüslerde biraz dinlensinler diye binaların önünde bir 10 metrelik çekme mesafesi var. Niçin bu 10 metrelik mesafeyi 5 metreye indiriyor? Bir, daha büyük bir bina yapmak için. İki, çocukların gezeceği, dinleneceği, sohbet edecekleri yerleri daraltmak için. Bunu Milli Eğitim yapıyor, ben yapmıyorum. Yani eğitimci bunu yaparsa, Milli Eğitim öğrencilerin gezeceği, dinleneceği mekanları daraltmaya çalışırsa, zaten gençler daralmış, mekanlarını da daraltıyoruz. Arkadaşlar, niye Milli Eğitim bunu yapıyor? Bakın Milli Eğitim'in elinde tip projeler var. Bakanlık diyor ki bu projeyi uygulayacaksın. Arsaya göre proje yapılmıyor. Projeye göre arsa aranmıyor. Benim projeme uygun değil bu arsa. Çekme mesafesini 5 metreye indirirseniz ben bu projeyi tip bakanlığın yapmış olduğu tip projeyi uygularım diyor.
Behçet Başkanım, öncelikle tapu Milli Emlak'ın, ihaleyi eden kurum Milli Eğitim Müdürlüğü, kontrolü yapan Çevre Şehircilik. Bizler burada alanda dört kenarıyla alakalı 5'er metre çekme mesafesi istendi. Bizler burada kısmi kabul görevi yaptık. Yani burada inşaat alanının 5'er metre, inşaat alanı olmayan iki çekme mesafesini 10'ar metreye çektik. Burada şöyle bir durum var. Burada bir hata var. Bu hata bizim kurumumuzla alakalı bir hata değil. Burada inşaat yapısı devam etmekte. İmar çapının ve ruhsatın alınabilmesi adına biz bu okulun önünü açmak zorundayız. Burada şöyle bir kısım var. Bizler inşaat kısmındaki iki cepheyi 5'er metreye indiriyoruz. Geri kalan diğer alanları 10'ar metrede tutuyoruz. Durum bundan ibaret.
Evet, bakın burada bir şey daha çıktı şimdi. Milli Eğitim, devletin bir kurumu, <clears throat> bakanlık. Milli Eğitim belediyeden ruhsat almadan, imar çapı almadan inşaata başlama. Öyle mi olmuş?
Bunu biz demiyoruz başkanım.
Evet. Yani başkanım, Milli Eğitim Müdürlüğü belediyeyi hiçe sayarak, belediyeyi gün ve ben de belediyenin kararını beklemeden veya birilerine söz vermiş, yapın biz geçiririz demiş, bilemiyorum.
Behçet Bey,
Yani tahminen söylüyorum. Şimdi başkanım, kurumlar birbirine karşı saygılı olmalıdır. Milli Eğitim Bakanlığı, Milli Eğitim Müdürlüğü ruhsat almadan, imar çapı almadan, inşaat ruhsatı almadan nasıl ihale yapıyor?
kesinlikle.
Nasıl işi veriyor, nasıl işe başlatıyor? Yani işin devam etmesi. Bu çok güzel bir şey. Ben de giderim bir yerde binaya başlarım, derim ki yaptım, temeli çıktım ve artık bana göre bana imar çapı verin derim. Böyle bir mazeret olabilir mi başkanım?
Ya siz de biliyorsunuz şahıs olsa zaten böyle bir şey yapmak söz konusu değil ama Milli Eğitim'e de çok ciddi manada belediye başkanı olarak bir yazı yazacağız bununla ilgili. Bundan sonraki süreçte kesinlikle böyle bir şeye müsamaha gösterileceğini de belirteceğiz başkanım.
10 senedir böyle yapılıyor başkanım. 10 senedir.
Biz bunu geçeyim de konuştuk kendi aramızda.
Başkanım 10 senedir 10 senedir böyle yapılıyorsa
Kesinlikle Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bir yazı yazacağız. Bundan sonra kesinlikle böyle bir şeye belediye meclisi ve belediye başkanlığı müsamaha göstermeyecekti.